İrlandalı Episkopos Denis Nulty, Evliliği Kolaylaştırma Hizmeti'ndeki mezuniyet töreninde karantina döneminde aile içi istismardaki artışa dikkat çekerek aile içi istismar ve şiddet, karantina döneminde şiddetlenen daha derin bir salgın ifadelerinde bulundu.
İrlandalı Episkopos Denis Nulty, Evliliği Kolaylaştırma Hizmeti'ndeki mezuniyet töreninde karantina döneminde aile içi istismardaki artışa dikkat çekerek, aile içi istismar ve şiddet karantina döneminde şiddetlenen daha derin bir salgın ifadelerinde bulundu. Evliliği Kolaylaştırma Hizmeti İrlanda Kilisesi'nin pastoral bir kurumu olan Accord Katolik Evlilik Bakımı Servisi tarafından yürütülmekte. Kuruluş, Hristiyan evliliğinin daha derinden anlaşılmasını teşvik etmeyi, çiftlere evliliklerini ve aile içi ilişkilerini koruma ve geliştirme araçlarını sunmayı hedefliyor. Accord'un başkanı olan Episkopos Nulty, mezunlara kilisenin sinodal sürecinin merkezinde yer almaları gerektiğini, Omikron varyantı yeniden yüksek düzeyde kısıtlama ve kişisel özgürlüklere sınırlama getirdi. Kapalı alanlardaki kısıtlamaların geri dönüşü hepimizi sarstı diye söyledi ve dünyanın belki de İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en zorlu zamanları yaşadığını vurguladı. Episkopos özellikle karantina döneminde desteğe ihtiyaç duyanlar için kurulan Covid on dokuz çiftler ve ilişki hattına dikkat çekerek aile içi istismarın ve şiddetin karantina döneminde arttığını söyledi. Episkopos Nulty, mezunlara birlikte çalıştıkları kişiler üzerinde yalnızca olumlu etkiye sahip bir hizmete sahip olmayacaklarını, aynı zamanda kişisel tatminin değerli ödüllerini sunan bir hizmet sunacaklarını belirtti.